Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle burç bebeği açıyorum. Bu burç bebeği kağıttan lol bebeği kendim hazırlamaya çalıştım böyle. Şimdi bakacağız. Arka planım yok çünkü bulamadım. Bulduğumda arka planımı da kullanacağım. Açalım burç bebeğimizi şöyle.
Merhaba.
Evet, Ali de burada arkadaşlar. Ali ile beraber açıyorum ama bir tek ben açacağım. Ali sadece yanımda. Paketleri döküp. Aa, içinden çıkmış ha, gözükmeden geri soktum. Yedinci pakette burada. Evet. Şöyle kutusu da böyle çok tatlı bir lol paketi. Bu Aslan Burcu. Bu burçta sanırım yengeç, terazi gibi bir şey. Ah, kataloğumuz var. Hemen kataloğumuza bakalım. Hangi bebek çıkacak diye. Çıkabilir diye. Oo, bu da bantlı. Şöyle bantı çıkarttım. Şöyle. Kataloğumuz çok geniş. Ee, şöyle koyabiliyor muyum? Şöyle dursun. Ee, ilk paket paket biri arıyorum. Paket bir neredesin? Heh, paket biri buldum. Açalım paket biri. Bakalım bize bebeğimizle ilgili bir ipucu veriyor mu? Açımı çok zor. İçinde kağıt olduğu için. Ah, düştü. Bu neymiş? Göstermekte çok zorlanıyorum. Bu bir. E, LOL'lerden çıkan stickerlar çıktı. Bu bize bir ipucu vermedi. Olsun. Şimdi paket ikiyi açalım. Paket üç. Paket iki. Paket iki büyük. Şöyle kenardan düşer zaten. Paket ikide. Aa, ipucu gibi sanki. Bir şapka çıktı. Parti şapkası. Ne koyalım? üçü bulalım. Paket üç de burada. Vay, bakalım. Buna bize güzel bir ipucu verecek gibi duruyor. Matarası çıktı. Ben kataloğa şöyle bir bakıyorum. Yok, anlamadım. Hala bir ipucu bayağı yükseldi ama hala hangisi olduğu pek belli değil. Paket bir, paket iki ve paket üçü açtık. Şimdi paket dörtte sıra. dört minik bir paket. İnşallah içinden güzel bir ipucu çıkar. Bakalım.
Çıkarmakta zorlanıyorum. Hayır, yine güzel bir ipucu çıkmadı. Şöyle bir e, şeyi var, süsü var. Masa süsü varmış. Onu da koyalım. Paket beş. Paket beşte sıra. Paket beş, hadi bize güzel bir ipucu ver dedim. Düşenler güzel olur inşallah. Alamıyorum. Oo, paket beşten çanta çıktı. Bu güzel bir ipucu. Bakalım kataloğumuza. Hmm, ben sanırım anladım gibi duruyor. Düşündüğümü bilmiyorum. En son size altıda kaldık değil mi? Söylerim ne oldu. Ah, altı zaten içinden düştü. Neyse ben size geri sokup göstereyim. altıyı açıyoruz. altıdan kıyafetleri çıktı. Bu en iyi ipucu. Bu ipucu o kadar iyi ki. Şöyle bir bakın arkadaşlar, çıkan kıyafetlerle kataloğumuza bir bakın şöyle. Yani bence belli oldu ama biz şimdi sıra paket sekizde. Paket sekizde hangi lol olduğu var. Benim tahminimi hemen göstereyim. Şu bence. Arkadaşlar bence şu, çünkü kıyafetleri aynı. Paket sekiz açıyoruz. Yırtacağım paket sekizi çünkü içindeki yırtmak istemiyorum ama. Çık. Çıkmıyor. Çıkmıyor vallahi. Dın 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 dın. Merakta bırakmayacağım sizi. Ne bu? Aa evet, tahmin ettiğim bebek. Şöyle tahmin ettiğim bebek çıktı cidden de. Çok tatlı gözüküyor. Hemen kalemimize getireyim ben. Kalemimi getirdim. Hangi bebekti? Şu bebek. Bu bebeğe bu bebek çıktığını belirtiyorum. Şimdi size neler çıktığını bir göster. İşte bana çıkan bebek. Şöyle yaparsam belki daha güzel olur.
İşte bana çıkan bebek ve aksesuarları yanlarında. Şimdi sizlere bir sihir yapmak istiyorum. Hemen hokusum pokusu. Hadi bakalım bu gel bebek gerçek olsun. İşte bebeğimiz geldi. Aynı bebek. Hemen gösterelim.
Çocuklarım.
Dediğim gibi aynı bebekler. Demek ki kapanış konuşmasında bu arkadaşımız yapacak. Evet, ben yapacağım. Benim burcum Aslan burcu. Hemen kapanış konuşması için hazırlanayım. Dur dur gitme. Ayakkabılarını göstermem lazım. Tamam. Ayakkabılarına bak. Çok güzel ayakkabıları var. Aşık oldum. Şimdi gidip kapanış konuşmasına hazırlanabiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.